Acizi, ihtiyacı çokları veya mülkiyeti muhafazalı olan malın ticari kirasıyla ihracına.
Babam yine bir işler çeviriyor.
Sen otur oturduğun yerde.
Haline izin verilir. Mülkiyeti birden fazla kişiye ait olan malın ticari kiralama için müracaata konu olması halinde hissedarların veya ortakların noter
Ali, ne oluyor? Niye bu kadının adına müracaat ettin?
Haberim yoktu Cemile.
ısrar.
Kendi müracaat etmiş.
Ticari kiralama için yapılacak müracaat
Kendi adına.
Sen bana ne dedin Ali? Sen bana ne dedin?
Lütfen sessiz olalım.
Evi ben satın alacağım. Yarı hissesini tekrar senin üstüne yapacağım demedin mi?
Dedim. Dedim, evet dedim. Ama evi satın almak için gereken parayı Karagün buldu. O bulunca da...
Ha, evi de kendi üstüne yapmak istedi. Aferin sana Ali. Şahtın şahbaz oldun Ali Kaptan.
Ya lafını bil Cemile, lütfen. Lafını bil ya.
Bunu sen mi söylüyorsun? Sen kendine bak.
Ne oluyor? Biz hanemizi vermeye mi geldik?
Lütfen sessiz olalım herkes yerlerine.
Mete.
Lütfen sükunet istiyorum. Beyefendi.
Geç otur yerine.
Oturmuyorum.
Mete! O.
Otur lan yerine!
Tamam.
Yürü otur lan yerine!
Tamam yeter.
Geç lan!
Geç. Tamam sakin ol. Bırak.
Beyefendi sükunet. Herkes yerine geçsin. Yoksa dışarı çıkarmak zorunda kalırım. Herkes sessiz olsun. Mevzuata aykırı bir vaziyet tespit edilmediğinden açık arttırmayı başlatıyorum.
Durun! Ben de katılacağım.
Önceden müracaat etmeniz lazımdı hanımefendi.
Ettim. Müracaat ettim önceden.
Sessiz olun lütfen, sessiz olun. Hanımefendi isminizi lütfeder misiniz?
He?
İsminiz nedir?
Aylin. Aylin Akarsu. Aman Aylin Talaşoğlu.
Aylin Talaşoğlu. Evet, isminiz listede var. 3 numaralı alıcısınız. Daha önceden kart aldınız değil mi?
Evet, verdiler. İşte 3.
Tamam, teşekkürler. Buyurun oturun lütfen Aylin Hanım. Açık arttırmaya 10.000 liradan başlıyorum. Arttıran
11.000.
11.000. Beyefendi 11.000 verdi. Arttıran var mı?
12.000.
12.000. 12.000 oldu. Başka?
15.000.
15.000. Evet. 4 numaralı alıcı 15.000 dedi. Var mı arttıran?
15.500.
1.000 liranın altında arttırma yapamıyoruz. Hatırlatırım.
O zaman 16.000.
16 bin. Evet. 3 numaralı alıcı 16 bin dedi. Var mı arttıran?
17.000.
17 bin. Evet. Beyefendi 17 bin dedi. Var mı arttıran?
18.000.
2 numaralı alıcı 18 bin dedi. Var mı arttıran başka?
19.000.
19 bin geldi. Evet. En son 19 bin.
20.000.
20 bin dedi hanımefendi. Var mı arttıran? 3 numaralı alıcıdan 20 bin.
25.
25 bin. Evet. Karolin Akarsu 25 bin dedi. Var mı arttıran?
26.000.
Evet, 26 bin. 3 numaralı alıcıdan 26 bin geldi. Aylin Hanım 26 bin dedi. Yok mu arttıran?
27.000.
27 bin. Beyefendi 27 bin dedi. Başka arttıran? 27 bin. Var mı arttıran?
28.000.
2 numaralı alıcı beyefendi 28 bin dedi. Yok mu arttıran?
29.
29 bin. Evet, Karolin Hanım 29 bin yaptı. Yok mu arttıran? Başka arttıran?
30.000.
Aylin Hanım'dan 30 bin geldi. 3 numaralı alıcı. Evet. Var mı arttıran?
32.
32 bin geldi buradan. Evet. Hanımlar beyler 32 bin oldu. Yok mu arttıran?
33.000.
33 bin. Evet. 33 bin en son. Yok mu arttıran? Başka arttıran?
35.000.
35 bin. Evet. 4 numaralı alıcı 35 bin dedi en son. 35 bin. Yok mu arttıran? Satıyorum. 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 Sat.
40.000.
40 bin. Evet. Aylin Hanım 40 bin yaptı fiyatı. Başka? Yok mu arttıran? 40 bin. Aylin Hanım 40 bin verdi. Var mı arttıran? Evet hanımlar beyler 40 bin geldi en son. Var mı arttıran?
42.
42 bin. Evet. Karolin Akarsu 42 bin dedi. Yok mu arttıran?
45 bin. 45 bin.
45 bin geldi. Evet. 3 numaralı alıcı 45 bin verdi. Yok mu arttıran? Evet.
46.
46 bin. Evet. 4 numaralı alıcı 46 bin verdi en son. Yok mu arttıran?
50 bin.
50 bin. Evet, Aylin Talaşoğlu'ndan 50 bin geldi. Yok mu arttıran? 50 bin. Başka? Evet, 50 bin. Satıyorum. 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 Sattım. Ev 50 bin liraya Aylin Talaşoğlu Hanım'a satılmıştır. Tebrikler.
Hayır. Bir dakika. Bu evin bedelini ben ödeyeceğim. Ama bu evin tapusu Cemile Akarsu üzerine yapılacak. Bu ev Cemile Karaboğa'nındır.
Evin bedelini nakden öderken bankaya bu konuyla ilgili müracaat edersiniz. Tapu sizin istediğiniz kişi üzerine yapılır.
Heh, tamam.
Teşekkür ederim.
Bir tanesi.
Koçum benim be.
Kızlara koçum benim denmez salak şey.
Hadi be.
Çok özlemişim.
Hadi kalk. Burada bir işimiz kalmadı.
Sizi çok özlemişim.
Karaya oturdun Ali Kaptan. Hadi gidelim.